Şey bu. Evrim bu. Yani evrim iddiası bu. Tamam mı? Evet, yani gördüğünüz gibi iki şey var burada. Şu olmadan evrim olabilir mi? Olamaz. Mümkün değil. Fakat güncel yapılan evrim tanımlarının hepsinde, geçen dersimizin en sonunda söyledik, evrimciler bundan kaçıyor. Köşe bucak kaçıyor. Niye? Evrim tanımında da yok. E bu olmadan evrim olmaz ki. Niye kaçıyorlar? Çünkü ortada öyle bir şey yok. Eğer ortada yoksa o zaman en iyi yol yöntem nedir? Onu görmemezlikten gelmek. E onu da zaten dünya ölçeğinde pazarlıyorlar. Herkes de yiyor. Afiyet. Şu anda sizin gibi biyoloji dersi gören bütün dünyadaki neredeyse tamamı hiçbir şekilde bunu sorgulamadan